Evet evet evet. Bugün ne yapacağız biliyor musunuz? Rastgele insanların yanına gidip diyeceğiz ki bu üç soruyu bilirsiniz eğer yüz T L. Ama tabii ki de yüz T L verecek miyiz? Hayır. <laughs> Çok kötüyüm ya.
Vay orospu.
Çocuklar durun çocuklar.
Olsun.
Dur çocuklar. Şimdi yarışma yapacağız.
Marcelina Kürt bu arada.
Sus lan.
Hayret bir şey ya.
Buyur.
Sus lan şimdi bak. Bir tane yarışma yapacağız, tamam mı?
Öyle.
Kazanan kişi yüz lira alacak.
Hı, söyle. yüz lira. iki
Evet, yüz lira.
Hüseyin
dolar la o. Buyurun.
Sus lan.
otuz sekiz,
Şimdi çocuklar.
Buyurun.
Çocuklar.
Ayşe on üç.
Beni dinleyin çocuklar. Sorumuz geliyor, tamam mı?
Durduk.
İlk cevap veren kişi bir sıfır öne geçecek.
Hadi lan hızlı. Tamam hadi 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 hadi
Tamam.
Tamam hadi hadi.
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 Başlıyoruz. İnternet tarihinin en büyük mimi nedir?
iki bin dört, iki bin dört.
Salak, yemin ederim geri.
Salak mısın
iki bin dört.
Tamam.
lan sen? Türkiye'nin ilk cumhurbaşkanı kimdir?
Hadi hadi devam. Atatürk.
Diğer ben.
Ha, bir sıfır öne geçti.
Mehmet Akif lan.
Şu anki Türkiye'nin cumhurbaşkanı kimdir?
Ben devam Tayyip Erdoğan.
elli dört altmış sekiz, elli dört altmış sekiz.
Evet.
Ben bildim, ben bildim, ben bildim.
Aa, gitti adam lan.
Yo, gitmedim yarra.
Sen kazandın.